Hazreti Pir gence hitap ediyor. Evladım diyor, oradan buraya geldin, senin için dua edeyim diye. Ne istersin, nasıl dua edeyim senin için? Deyince genç diyor ki, efendim diyor, o beni sevmiyor. Dua edin, beni sevsin. Tek istediğim budur. Deyince Hazreti Pir çok tuhaf bakışları hep gencin üzerinde. Cebinden bir 99'luk tesbih çıkarıp o perişan, mecnun gence uzatıyor. Evladım al bunu. Bu gece o kızın ismini tesbihle çek bakalım. Adı neydi onun? Ayşe. Ayşe, Ayşe, Ayşe çekeceksin. Derin bir sessizlik, herkes dehşet içinde. Ne diyor Hazreti Şeyh? Genç itiraz dolu gözlerle. Efendim diyor, bu Allah mı ki ben bunun ismini bu kadar zikredeyim? Benim bildiğim tesbihle Allah anılır. Siz bana ne söylüyorsunuz? Deyince Hazreti Pir gülümsüyor. Evladım diyor, sabaha kadar Ayşe desen duymaz. Ama bir kere Allah desen işitiyor. Ama bunu nasıl bir eda ile söylüyorsa genç bir çığlık atarak yere düşüyor. Cezbe halindedir genç. Artık ondan sonra ne oluyorsa genç daha da o pirin evinden ayrılmıyor. Yanında hizmetini görüyor 10 sene kadar. Ve onun halifesi olarak yetişiyor. Ve pirin bir tek nazarıyla içindeki o fani alaka da silinip gidiyor.